İnanılmaz bir şey oldu bakın. Şurada Steatoda paykulliana. Şunda da vardı. Bundaki gece kaçmış. Ve nereye gitmiş dersiniz? Bakın buradaki akvaryumun içinde un kurtları ve değişik canlılar var. Gelmiş buraya köşeye yuvayı yapmış. Yuvasını buraya yapmış ve bir tane un kurdu avlamış. Şöyle zoomlayayım. Bir tane un kurdu avlamış ve burada cırcır böceği dahil bir sürü canlı var. Şu tartara mesela dolaşıyor orta yerde. Ve bu hanımefendi, bakın şimdi ışığı yakınca gördüm. Şuraya kaçtı. Şurada. Zevkten dört köşe olmuş. O kadar keyifli ki. Işıktan kaçtı. Kendi yapmış, kendi bulmuş ortamını. Ve şuraya yuvasını yapmış. Şu ahşabın altına da saklanıyor. Her tarafı un kurdu, çılgına dönmüş. Ama işin kötü yanı burada bir de cırcır böceği var. Cırcır böceği de <laughs> cırcır böceği de erken şey çıktı. Karapuz çıktı. Karapuz da var. Cırcır böceğinin yuvası şurada bakın. Geceleri çıkıyor, ötüyor sabaha kadar. Bunu da avlayabilir, hepsini avlayabilir. Hepsi tehlikede şu anda. Ama hiç dokunmayacağım, ne olursa olsun. Doğanın kendi dengesi bu. Müthiş bir şey. Kendi seçimi. Gelmiş buraya. Kaçmış. Bakın buradan kaçıyor. Buradan kaçıyor. Kaçtığını fark ettim sabah. Ve tesadüfen burada gördüm. Işığı yakınca geldi buraya saklandı. Burasını tam bir av alanı olarak kullanacak. Bakalım neler avlayacak artık. Tombala kime çıkarsa. Hepsini avlayabilir. Ne varsa. Cırcır böceğini de, karapusları da hepsini avlayabilecek kapasitede bir örümcek bu.